Merhaba. Bugünkü incelememizde elimizdeki kaynaklar bizi yazılı anlatım türlerinden eleştiri, günlük ve hatıranın yani anının dünyasına götürüyor.
Evet, oldukça zengin bir konu.
Bu türlerin sanatla, toplumla nasıl bir ilişkisi var? Hani birbirlerinden nasıl ayrılıyorlar ve neden önemliler? Biraz bunları deşelim diyorum seninle birlikte.
Harika olur. Bu türler hem bireysel tecrübeleri hem de toplumsal olayları anlamamız için bize gerçekten eşsiz pencereler sunuyor.
Kesinlikle.
Özellikle eleştiri ve hatıranın, yani anının, ait oldukları dönemin ruhunu, o sanatsal anlayışın nasıl yansıttığını odaklanmak bence ilginç olacak.
O zaman ilk durağımız eleştiri olsun, yani diğer adıyla tenkit. Kaynaklarda dikkatimi çeken bir şey var.
Nedir?
Eleştiriyi bir fikri, düşünceyi ya da eseri tüm yönleriyle inceleyip değerlendirme amacı taşıyan yazılar olarak tanımlıyorlar. Yani hep altı çizilen nokta şu, eleştiri sadece olumsuz yönleri bulmak değil.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir ayrım.
Olumlu ve olumsuz her şeyi birlikte ele almak esas. Bu neden bu kadar vurgulanıyor sence?
Çünkü iyi bir eleştiri, uzmanlık ve nesnellik gerektiriyor aslında. Amacı sadece yargılamak değil ki.
Hı hı.
İyi ve güzel olan sanat yapıtının değerini ortaya çıkarmak, sanatçıyı belki daha başarılı eserler vermeyi teşvik etmek ve tabii okura da yol göstermek
Yani bir nevi rehberlik.
gibi. Bu yüzden eleştiri yazacak kişinin eleştirdiği konu hakkında en az eser sahibi kadar hani bilgi sahibi olması beklenir derler ya.
Ciddi bir birikim gerektiriyor o zaman.
Kesinlikle.
Peki, kaynaklar eleştiriyi farklı açılardan da sınıflandırıyor, değil mi? Mesela eleştirmenin tavrına göre izlenimsel yani öznel ve nesnel, bilimsel eleştiriden bahsediliyor.
Evet. İzlenimsel daha çok kişisel beğenilere dayanıyor.
Günümüzde sanki nesnel olan yani bilimsel verilere dayanan eleştiri daha çok tercih ediliyor gibi bir hava var metinlerde.
Doğru. Günümüzde nesnel eleştiri daha makbul sayılıyor. Ama konularına göre de sınıflandırma var. Mesela eseri merkeze alan, sanatçıyı, toplumu, okuru veya tarihi merkeze alan eleştiriler mevcut.
Toplumu merkeze alan nasıl oluyor mesela?
Şöyle, topluma yönelik eleştiri bir eseri ortaya çıktığı toplumsal koşullara göre değerlendiriyor. Tarihsel eleştiri ise eseri yazıldığı dönemin şartları, değerleri neyse onlarla anlamaya çalışıyor. Bu yaklaşımlar da bize edebiyatın toplumla ne kadar iç içe olduğunu, ondan bağımsız düşünülemeyeceğini gösteriyor aslında.
Kaynaklardaki Halikarnas balıkçısı üzerine olan eleştiri örneği tam da buna oturuyor galiba.
Evet, güzel bir örnek o.
Yazarın hayatı, mitoloji tutkusu, Bodrum sürgünü, o deniz sevgisi, bütün bunların eserlerine nasıl yansıdığı inceleniyor.
İşte bu, sanatçıya ve onun eserlerine yönelik eleştiriye iyi bir örnek.
Metinlerde Cumhuriyet döneminde Ataç'ın daha öznel eleştirilerinden bahsediliyor.
Evet, Ataç biraz daha kişiseldi sanki.
Sonrasında ise Mehmet Fuat, Asım Bezirci, Hüseyin Cöntürk gibi isimlerin farklı kuramsal yaklaşımlarla işte nesnel, yeni eleştiri, toplum bilimsel gibi eleştiriyi nasıl zenginleştirdiğini görüyoruz.
Eleştiri böyle daha analitik bir bakış sunarken şimdi de anı yani hatıra türüne bakalım istiyorum.
Tamamdır.
Kaynaklar bunu kişinin başından geçen olayları, yaşadıklarını, tanıklıklarını edebi bir üslupla yazdığı tür olarak tanımlıyor. Burada yazarın kişisel bakış açısı yani öznellik ön planda.
Evet, anının doğasında var bu öznellik. Ama bu öznelliğe rağmen anılar çok değerli.
Neden peki?
Özellikle tanınmış kişilerin işte devlet adamı, sanatçı vesaire anıları, yaşadıkları dönemin olaylarını, sanat anlayışını, toplumsal yapısını anlamak için önemli birer belge niteliği taşıyor.
Yani birinci elden tanıklık gibi.
Aynen. Ama tam da bu öznellik nedeniyle anılarda anlatılanların başka kaynaklarla doğrulanması gerektiğini de unutmamak gerek tabii.
Bu önemli bir uyarı. Peki kaynaklarda verilen örneklere bakınca Atatürk'ün Nutuk'u, Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz, Halit Ziya Uşaklıgil'in 40 Yılı, Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat Anıları bayağı önemli eserler.
Çok önemli eserler, evet. Hatta Türk dilinin ilk yazılı kaynakları olan Köktürk yazıtlarının bile bu türün ilk örnekleri sayılabileceği belirtiliyor ki bu da ilginç bir bakış açısı.
Gerçekten ilginç. Peki anı ile sıkça karıştırılan günlük arasındaki farka da değinmek lazım sanırım. Nedir temel fark?
Çok basit aslında, zamanlama. Günlükte olaylar yaşandığı gün sıcağı sıcağına yazılır, genelde tarih atılır bilirsin.
Evet.
Anılar ise olayların üzerinden epey bir zaman geçtikten sonra geçmişe dönük bir bakışla kaleme alınır. Biraz daha süzülmüş, üzerinde düşünülmüş bir anlatım olur genelde.
Yani biri anlık, diğeri daha geriye dönüp bir muhasebe gibi.
Aynen öyle. Anılar sadece kişisel geçmişi değil, aynı zamanda bir dönemin sanat ve toplum hayatını da yansıtıyor bu yüzden. Mesela Hüseyin Cahit'in anıları,
Evet, edebiyat anıları.
Servet-i Fünun döneminin o edebi atmosferini, tartışmalarını anlamamıza müthiş yardımcı oluyor.
O dönemin ruhunu hissettiriyor adeta.
Kesinlikle. Her anı yazarının penceresinden bir döneme bakmamızı sağlıyor.
Gördüğün gibi eleştiri ve anı yani hatıra hem kişisel dünyalara hem de toplumsal ve sanatsal bağlamlara açılan kapılar sunuyor bize.
Evet, biri daha çok değerlendirme ve analizle, diğeri kişisel tanıklıkla geçmişi ve sanatı anlamamıza yardımcı oluyor.
Farklı ama birbirini tamamlayan pencereler gibi.
Peki, şunu hiç düşündün mü? Bütün bunlar beni şu düşünceye itiyor. Acaba bundan 100 yıl sonra Bizim bugün dijital platformlarda bıraktığımız anılar, hani sosyal medya paylaşımları, blog yazıları falan ve yaptığımız eleştiriler, yani yorumlar, incelemeler, bunlar nasıl yorumlanacak?
Evet.
Gelecek nesiller bu dijital izlerden yola çıkarak bizim toplumumuz ve değerlerimiz hakkında acaba neler düşünecek?
Oo, ilginç bir soru bu.
İşte bu bence üzerinde düşünmeye değer bir soru.